Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Asuna, yani Buse. Xayah'ta 2,5 milyon ustalık puanına sahibim. Aktif olarak ligim Diamond 2. Bir tık fight'ta kaldık. Kendimden çok bahsedemedim ama şöyle W açtım ama bakalım. Vay vay. Çok güzel.
Hala kesin.
Da ilk kan bizde kalmamış, okey.
Dışarıdan kötü görünüyorum belki ama
Şöyle bitkinliğimi attım. Tamam, bir kill bizde kaldı. Şöyle ikinci kill. Üçüncü kill mi geliyor? Ah be. Tamam, güzel. Çok güzel bir başlangıç. Bugün sizlere Xayah'ın inceliklerinden, Xayah'a hangi build'i kasmanız gerektiğinden bahsedeceğim.
sen buna savaş mı diyorsun? Bu gezegenin hiç şansı yok. Her iki karanlık bir tarafı vardır.
Şöyle gidelim lane'imize. Çok güzel bir başlangıç oldu bizim için. Bu arada laning'de gösteremedim henüz. Xayah'a ilk başta kesinlikle W başlayın. Diğer Xayah main olan arkadaşlar Q başlıyor bazen. Q başlayınca direkt laning'i kaybedebiliyorsunuz.
Gezegenle ölüme terk edilmek o kadar
Trade'leri kaybedebiliyorsunuz fight çıkarsa.
ama benimle karakterim şekillendi resmen.
O yüzden kesinlikle W açın. Karşıda Ezreal var. Beni pek zorlayacağını zannetmiyorum. Pyke çekerse keseriz. Ama 2 level oldular. Ben hala 1 level'ım. İkinci olarak E açıyoruz. Tüyleri biriktirip 3 tüy olduğunda tüyleri çekip rakibi stunlıyoruz. Hala bir level'ım ama güzel hasarım var W açtığım için. Mesela ben bu pozisyonda Q açmış olsaydım muhtemelen Ezreal'ı kesemeyecektim. Çünkü Xayah'ın saldırı hızı çok önemli bir faktörü. W'sundan aldığı saldırı ve hareket hızı sayesinde Char o kadar OP ki siz zaten görebiliyorsunuz. Çektin. Çok güzel. Şöyle 3 tüy çek, mis gibi. Xayah oynarken tüy biriktirmeye bakın.
Yıldız ışıklı parıltımı bozuyor.
Ne kadar çok tüy o kadar çok hasar demek. Ama gerektiği yerlerde sadece 3 tüy biriktirip de çekebilirsiniz. Kaçmanız gereken bir pozisyon varsa o zaman 3 tüy biriktirip çekebilirsiniz. Ve kaçabilirsiniz böyle.
Ah,
Şöyle stunladım.
rüyaların gerçekliği uyanana kadardır.
Çok güzel. Şu an aşırı iyi durumdayız. Şöyle farmlarımızı alalım. Itemlardan base'de bahsedeceğim.
Ah, uğraştığıma...
Çünkü Xayah'a sabit bir build kasmıyoruz. Tank metası geldiğinden beri tankları eritmek bir hayli zorlaştı. O yüzden karşıya göre build kasacağız. Şimdi item olarak karşınızda çok fazla tank varsa, 2 veya 2'den fazla tank varsa ilk item Kraken gidiyorsunuz.
Bela beni takip etmiyor. Benim.
Kraken'den sonra duruma bağlı Dominik ya da Tahsildar alabilirsiniz. Onun üstüne de ebedi çekebilirsiniz. Ama karşıda çok fazla tank yoksa, kırılgan şampiyonlar varsa Rüzgarın hiddeti, ondan sonra bombardıman, ondan sonra da ebedi çıkıyorsunuz.
Elimden dönen kötü yıldız muhafızı rolünü oynayacağım. Ama bunu yıldığımı söyleyemem.
Sonraki 4. 5. eşyada rakibe bağlı.
Bir tık tanklık varsa tekrar Domini'ye dönersiniz. Ya da Lifesteal'e, can çalmaya ihtiyacınız varsa can çalma eşyası da alabilirsiniz.
Aşk hiçbir şeyi affetmez. Hiçbir şey sonsuza dek sürmez.
Ya da koruyucu melekle tercih edebilirsiniz. Çekersen aldık. Çekemedi. Okey. Sıkıntı yok. Şöyle çektim tüyleri. Vay geldi.
Yeterince zaman verirsen her ışık kararır.
Çok güzel. Mükemmel. Yani dediğim gibi tüyleri ne kadar fazla biriktirirseniz o kadar iyi sizin için.
Karanlık bana pazarından okey mi?
Az önceki pozisyonda onun zaten bir eseriydi. Bir tık ölmüş olabilirim. Kötü kaldık ama sıkıntı yok. Rüzgar iddeti alacağım. Üstüne şöyle çizmeye doğru gideceğim.
Yıldızın çağrısı hala kulaklarımda dermişim.
Ondan sonra da zaten bombardıman çekeceğim. Xayah'ın asıl hasarı ebedi aldıktan sonra çıkıyor. Ebedi alınca çok fazla bir hasarımız oluyor. Bu arada bana en çok gelen sorulardan biri abla yanına en çok hangi support'u seviyorsun oluyor. Ben yanıma genel olarak agresif supportlar seviyorum.
Her kahramanın
Örneğin Rakan, Leona, Nautilus, Swain. Bu tarz şampiyonlar Xayah'la çok güzel gidiyor. Rakibi iki kere stunlıyorsunuz. Çok OP oluyor. Şu plate'i alabilir miyiz?
Karanlık tarafa katılmak isteyen var mı? Yok mu? Ne yapalım?
Ben bir tık faillemiş olabilirim ama şu anlık sıkıntı yok. Ah be, NT.
Ölüm atlattım ve şimdi çok kızgınım.
Sıkıntı yok. Bir tık şımarıklığımıza denk geldi. Hala keserim.
Yıldızı neden bu kadar kafaya takıyor?
Bu arada ultinizi genel olarak agresif değil de defansif atmaya bakın. Bizim ultimiz genelde kurtarıcı oluyor. Örneğin Zed ultisi, Fizz ultisi vesaire, onları counterlayabiliyoruz.
Şu yemeğe bak. Bilirim.
O yüzden defansif kullanmaya özen gösterin. Ama rakibin bir canı varsa ve ultinizi öleceğine eminseniz ve hiçbir şekilde yetişemiyorsanız ultiyle rakibi kesebilirsiniz.
Azıcık karmaşa gerek.
Aa, stunlayamadım. Güzel. Şöyle kuleye alalım.
Tam isabet.
Alamadık. Bard geldi. Dive istiyorlar. Okey. Arkadaşım bir artık bizi salar mısın acaba? Tamam, bombardıman bitti. Şu an bir tık daha rahatladık. Bombardıman alma sebebimiz W'muzla hareket hızı ve saldırı hızı alıyoruz. Şöyle gördüğünüz menzilimiz zaten bombardımanın verdiği menzil. W basarak rakibe çok kolay bir şekilde erişebiliyoruz.
İyilik göreceli. Kötülükse havalı. Gölge falan var.
Zaten oradan aldığımız saldırı, hareket hızı direkt erişmemize sebep oluyor. Bir tık salar mısınız beni bayanım?
Ultiyi bir tık geç attım ama Yone'nin bana döneceğini düşünmedim. Bana döndü ama sıkıntı yok, ölmedik.
Kalp en gelirinde.
Mis gibi. Dediğim gibi defansif kullanmaya özen gösterin. Ama böyle team fight görmüşsünüzdür. O team fight'ta da rakipler yan yana ya da arka arkadır. O zaman da ulti kullanıp stunlayabilirsiniz.
Ne işe yarar kadar?
Team fight'ı siz de kazandırabilirsiniz. Güven faktörü, evet. Aldım hareket hızımı.
Sıkıştın mı?
Çok güzel. Bundan bahsediyorum işte. Ejder'e gidiyoruz. Yone geliyor buraya. Okey. Sıkıntı yok.
Benimle mi dövüşeceksin?
Hay çektiğim tüylere bak. Botu açtıktan sonra mid ya da top'a gidin.
Karanlık bir tarafı var.
Botta zaten daha hiçbir olay dönmeyecek. Mid ya da top arasında gezin. Kuleleri almaya oynayın.
Uyanana kadardır.
Ah bir ebediğim olsaydı. Ben seni öldürseydim. Çok güzel şeyler olmaz mıydı acaba? Evet, Ezreal ultisi.
Bela beni takip etmiyor. Bunun hakim olduğu bir evreni düzen getiremez.
Yetiştik, yetiştik, yetiştik.
İlk yıldız yalan söylüyor.
Çok güzel be, çok güzel. <laughs> Bir tık failledim şu an ama sıkıntı yok.
Yeterince zaman verirsen.
İzleyebiliriz. Şimdi ebediyi sonunda alacağım ve musmutlu bir sona erişeceğiz.
Burada gölgen var. Ya kulaklarımda. Vermişim.
Oynarız.
Kimden?
Oynayamadık.
Nereye böyle? Yıldız muhafızı. Her kahraman bir kötü yaratır.
Şu an bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ah be.
Öfkeli kral.
Okey.
Karanlık tarafa katılmak isteyen var mı? Yok mu? Tamam.
Stunlayamadım Gwen'i. Lifesteal alıp muhtemelen Dominik'e gideceğim gibi duruyor.
Yaşıtından sorunca yıldızın söndü.
Şu an sıkıntı olabilir. Çok büyük sıkıntı varmış hatta. Toplayamadık.
İlk yıldızı neden bu kadar kafaya takıyor?
Güzel.
Issız bir gezegende ölüme terk edilmek o kadar zevkliydi ki. Bu deneyimle karakterim şekillendi resmen.
Adamlar ormanda. Biz de pushlayalım.
Şu mutluluğa ve neşeye bak.
Oyun burada bitmiyor.
Uzay soğuk, ölüm ve muhteşem.
Ve AD carry olmanın en kötü yanı herkes size fokus atıyor. Herkes üstünüze çullanıyor.
Sırada iyilik göreceli. Kötülükse havalı. Falan var.
Ejder yapalım ya. Bence zorlamanın pek bir manası yok. Bu arada kusura bakmayın. Hani çok fazla video çeken bir insan değilim. Yayıncıyım. Bir tık yayın yapıyormuş edasıyla oynuyor olabilirim.
Daha değil. Sözüm vardı.
Artık ölme riskim kalmadı gibi bir şey.
Ama bunu ayılıp bayıldığımı söyleyemem.
Şunu aldım. Bard da bir tık tanka doğru yol almış. Şöyle aldım. Peki karşınızda böyle tank adamlar yoksa ne yapacaksınız? Mesela çok fazla AP char varsa sihir için alabilirsiniz.
Neden kötü görünüyorum evet ama içimde.
Ya da çok fazla AD varsa ya da sürekli ölmeye meyilliyseniz koruyucu melek alabilirsiniz. Ya da tahsildar da alabilirsiniz. O sizin tercihinize bağlı ve rakibe bağlı. Güzel.
Her yıldız söner. Ha ha.
Anladım.
Benimle gurur duyuyorum. Yıldız ışığı parıltımı bozuyor.
Ben neden bire bastım hiçbir fikrim yok bu arada. Bir tık gaza gelmiş olabilirim. Çok güzel.
Bitiremiyor muyuz? Tamam. Oyun şu an tamamen açılmış durumda. Dominik'e paramız yetiyor mu?
Bela beni takip etmiyor.
Yetmiyor. Bu oyun çok fazla farm kasamadım. Killimden de belli oluyor. Çok fazla fight varken farm yapmak bir tık sıkıntılı oluyor.
Yeterince zaman verirsen her ışık kararır. Karanlık gölge bıçaklarından oluşan pelerin var.
Ölmesem. Enti. Okan abiye ve ekibine teşekkür ederim beni videoya dahil ettikleri için. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Twitch adresime de sizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.